Fallout evreninde yürüyoruz. Küllerle kaplı yıkıntılar, mutantlarla dolu harabeler, çorak topraklar. Hepsinde yolculuğumuz yaya. Harita üzerinde hızlı seyahat etsek de gerçek zamanlı oynayışta adım adım ilerliyoruz. Ve çoğu oyuncunun aklına şu soru geliyor: Fallout'ta neden araba kullanmıyoruz? Bu sorunun cevabı hem oyun dünyası içinden gelen mantıklı nedenlere hem de oyun tasarım kararlarına dayanıyor. Ama bununla kalmıyor. Fallout'un arkasındaki dünyada hem felsefi hem teknolojik hem de politik bir bağlam gizli. Neden araba yok? Evren içi nedenler. Fallout'un alternatif zaman çizgisinde Amerika aslında dünyayı kurtarabilecek bir teknolojiyi çoktan icat etmişti. Füzyon enerjisi. Nükleer piller çantalara sığacak kadar düşmüştü. Converge gibi firmalar nükleer motorlu araçları üretmeye başlamıştı. Hatta evlerde bile yiyecek, su ve ilaç üreten replikatörler geliştirilmişti. Tüm bu gelişmeler eğer doğru şekilde kullanılsaydı kaynak savaşları sona erdirilebilir, dünya açlık, enerji ve ulaşım problemlerinden kurtarılabilirdi. Ancak bu teknolojiler insanlık için değil, savaş için kullanıldı. Orduya yatırım arttı. Halka yönelik teknolojik ilerlemeler ise durduruldu. Füzyon enerjisi barış için değil, güç zırhları, robotlar ve lazer silahlar üretmek için harcandı. Sonuç? Savaş başladı. Meksika, Alaska, Kanada, Çin, herkes enerji için savaşıyordu ve kimse farkında değildi. Artık petrolsüz bir dünya mümkün hale gelmişti. Bugün Fallout'un çorak topraklarında çalışabilecek araçlar hala orada duruyor. Ama kimse yaklaşmaya cesaret edemiyor. Çünkü bu araçlar son derece hassas ve tehlikeli. Yanlış bir tamirat doğrudan patlamalarına sebep oluyor. Yaygınlaşamamışlar. Çünkü savaş teknolojisinin halka ulaşmasına izin vermeden her şey yok edildi. Bu yüzden Fallout'taki arabalar sadece eski dünyanın kalıntıları değil, aynı zamanda kaçırılmış bir geleceğin sembolü. Hala sapasağlam çalışan robotlar, dev makineler var ama arabalar ya hurda ya da duvar malzemesi. Ama araçlar hiç mi yok? Var. Ama bazı örnekler var, evet. Fallout ikideki Chrysalis Highwayman oyuncuların satın alabileceği ve hızlı seyahat için kullanabilecekleri tek işleyen araç. Mikrofüzyon hücreleriyle çalışıyor. Grave Plate gibi yükseltmelerle yüzde sekiz yüze kadar hız artışı sağlayabiliyor. Bagaj sistemi, rastgele karşılaşmalardan kaçma şansı gibi işlevleri var. New Reno'da ise çalınabiliyor ama sonra geri alabiliyoruz. Hatta Broken Hills'e ilk gelişte bir ghoul'u ezmiş olarak buluyoruz. Lumpy. Fallout New Vegas'ta hurda bir Highwayman görülür ama bu Fallout ikideki sprite hatasına bir göndermedir. Cherry Bomb, Fallout dört ve yetmiş altıda görülen başka bir örnek. Ses hızını aşabilen bir spor araba olarak tanıtılır ve retrofütüristik bir tasarıma sahiptir. Converge serisi Fallout evreninde sıkça karşılaşılan ama sürülemeyen, genelde patlayan ya da set dekoru olarak kullanılan araçlarla karşımıza çıkar. Bazıları hala nükleer motor taşımaktadır. Fallout evreninde arabalar vardır ama ya tehlikelidir ya da geçmişin anıtları haline gelmişlerdir. Tasarım ve teknik engeller.
Fallout'un ilk oyunları teknik anlamda sınırlıydı. Fallout ikide planlanan araç sistemleri, örneğin zırhlı araç, silahlı araç gibi fikirler oyun motoru yüzünden gerçekleştirilemedi. üç D döneme geçildiğinde ise, yani Bethesda Fallout'larında yeni zorluklar ortaya çıktı. Harita yapısı sürdürülebilir araçlara uygun değildi. Araba eklenseydi oyuncular keşifi hızla geçer, düşmanlardan kaçar, çevreyle daha az iletişime girerlerdi. Ayrıca oyun motorları zaten kırılgandı. Sonuçta arabasızlık bir eksiklik değildi, bir tercihti. Oyun deneyimini daha atmosferik, daha yavaş ve dikkatli hale getiriyordu. Tim Caine'den kesilmiş bir araç hikayesi. Fallout'un yaratıcılarından Tim Cain, oyuna girmeyen ama planlanan bir araç sahnesinden bahsediyor. Interplay binası Fallout evreninde bir bölge olacaktı. Binanın otoparkında ise Brian Fargo'nun Dodge Viper olacaktı. Ama yaklaşan her oyuncu savunma kuleleri tarafından anında yok edilecekti. Son sahnede bir köylü gelip devre dışı bırakılmış kulelerin arasından geçip bu arabaya binip uzaklaşacaktı. Mizahiydi, ilginçti ama tonla uyumsuz olduğu için bu fikir kesildi, atıldı. Bu örnek bile gösteriyor ki araçlar düşünülüyordu ama tasarım hedeflerine uymadığı sürece kenara koyuluyordu. Fallout Tactics, Wasteland serisi ve diğer araçlar. Fallout Tactics'te Jeep, zırhlı araç, hatta tank gibi araçlar aktif şekilde görevlerde kullanılabiliyordu. Wasteland üçte ise Kodiak isimli zırhlı taşıt sadece harita üstü değil, gerçek zamanlı savaşlarda da kullanılabiliyordu. Bunların dışında Fallout evreninde motosikletler, golf arabaları, nükleer otobüsler, yük kamyonları, hatta hurda araç kasalarından yapılmış Brahmin arabaları da vardı. Fallout yetmiş altıda Sovyet tarzı tasarımlara sahip kamyonlar, itfaiye araçları, hatta uçan araç prototipleri bile görülmektedir. Yani Fallout'ta araba süremiyoruz ama araçlar hikayenin ve atmosferin önemli parçaları olarak sürekli çevremizde. Sonuç, araba süremememizin asıl nedeni. Arabalar Fallout evreninde gerçekten vardı. Hatta nükleer motorlu devrim yaratabilecek teknolojilere sahipti. Ama bu teknoloji halka inemedi, yaygınlaşamadı. Çünkü savaş her şeyi silip süpürdü. Hükümet kaynakları halka değil, orduya harcandı. Bugün hala çalışan tek şeyler askeri robotlar, güç zırhları ve dev savaş makineleri. Fallout'un ruhu yavaş yavaş yürümekte. Adım adım enkazın içinden bir şeyler aramakta. Eğer arabaya binip gaza bas geç yapsaydık bu deneyim yitip giderdi. Belki bir gün seri Orta Batı'ya gider, Detroit, Chicago gibi endüstriyel kalıntıların yoğun olduğu yerlere ulaşırsa belki orada yeniden çalışan bir araba buluruz. Ama o zamana kadar yürümeye devam ediyoruz.